Sayın meslektaşlarım, hepinize saygılarımı sunarım. Ben Operatör Doktor Çağlar Yıldırım, Hekim Birliği Sendikası Hukuk Mevzuat Toplu Sözleşmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görevimi devam etmekteyim. Ee, Birçok e, gerek WhatsApp uygulamasından, gerek telefonla arayarak, gerekse hukuk birimimize başvuru yapılarak disiplin süreçleri ilgili sorular sorulmakta. Bununla ilgili açıklamalarda bulunmaya çalışacağım. Çok kısa bir video çekeceğiz. Burada temel konuları anlatacağım. Öncelikle sarı zarf geldiğinde birçok hekim arkadaşımızda bir tedirginlik, içinde bir korku hissi oluşuyor. Bu da doğal bir şeydir. Çünkü biz hekimler bu ülkenin uslu çocukları olarak bilinen kişileriz. Sarı zarfla veya usulsüz işlerle işimiz olmaz. Sarı zarf geldiğinde önce tedirgin olmayacağız. Çünkü kendinizden eminseniz, suç işlemediğinizi biliyorsanız herhangi bir tedirginliğe gerek olmadığı gibi Hekim Birliği Sendikası gibi yedi yirmi dört avukat desteğine sahip Türkiye'nin en çok hekim üye sendikası olarak arkanızda dimdik durmaktadır. Bu nedenle biraz sonra vereceğim bilgiler hepiniz için çok önemli olacağını düşünmekteyim. Öncelikle her sarı zarf geldiğinde veya idareden bir mektup geldiğinde bu disiplin soruşturması anlamına gelmez. Burada konuya bakacağız arkadaşlar. Eğer konuda bilgi talebi şeklinde yazıyorsa bu bir disiplin soruşturması değildir. Herhangi bir olayı sizden öğrenmek istemektedir idare. Bu nedir diye size sormaktadır. Buna uygun şekilde cevap vermek için Hekim Birliği Sendikası'nın hem telefon uygulaması hem bilgisayar üzerindeki web uygulaması üzerinden hukuk destek butonundan dosya oluşturabilirsiniz. Bu konuda profesyonel destek alabilirsiniz veya ilçe, il, kurum temsilcilerimize ulaşarak onlardan destek alabilirsiniz. Kesinlikle gelir gelmez aynı gün cevap yazmaya uğraşmayın. Çünkü her resmi evrakta ne kadar sürede cevap verileceği muhakkak yazar. Onu uygun şekilde kullanmakta fayda var. Bilgi talebi şeklinde gelen evraklar disiplin soruşturması değildir. Bunun sonucunda size hiçbir ceza verilmez. Bu sadece idarenin konuyla alakalı sizden bilgi talebidir. Ancak sizin verdiğiniz bilgiler sonrası idare takdir ederse disiplin soruşturması açabilir. Ama bunda usul ve esasları vardır. E, belli bir e, sürelere tabilerdir. Bunu ayrıntılı olarak bir video çekeceğiz inşallah. Orada anlatacağız. Yine bu son dönemde idareler tarafından M R S'e kapatılması için vermiş olduğunuz veya sendikal eyleme katılacağınıza belirtir e, vermiş olduğunuz dilekçelere Danıştay'ın bir dosya numarasına atıf yapılarak yürütmeyi durdurma ret verilmiştir. E, Halen geçerliliğini korumaktadır şeklinde cevap gelmektedir. Buna bir cevap vermenize gerek yok arkadaşlar. Bu verdiğiniz dilekçenin cevabıdır. Şu açıklamayı da yapalım. E, İdarelerin göndermiş olduğu Danıştay ile alakalı o Dava geçen sene yönetim hizmetlerinin iş bırakma eylemine katılanların disiplin yönünden de değerlendirilebileceğine ilişkin bir bilgi notu. Onun hiçbir bağlayıcılığı yok. Size idareciler sadece iş bırakmayla alakalı değil, herhangi bir nedenle de disiplin açısından değerlendirebilir. Disiplin soruşturması açılması sizin ceza alacağınız anlamına gelmez. Ayrıca bizim ulaştığımız bilgilere istinaden tetkik hakim, Danıştay Tetkik Hakimi E, bu konuda o yazının kişilerin e, anayasal hakkı olan iş bırakma eylemlerine katılmayı engelleyici anlam ifade etmesi nedeniyle hukuka aykırı olduğu için iptal talep etmiş. Genelde tetkik hakimlerin e, verdiği e, raporlar lehinde çıkar Danıştay kararları. Yakında da onun iptal kararını duyacağımızı düşünüyorum. Ancak size bir zarı, sarı zarf geldi ve bu zarf içindeki e, başlangıç cümlesinde şu tarih şu sayılı makam oluruyla hakkınızda yapılan disiplin soruşturması diye başladıysa evet, bu artık bir disiplin soruşturmasıdır. Bunun kanunda, anayasamızda tarifi vardır. E, memurların belli hakları vardır disiplin soruşturmasında. E, bu durumda kesinlikle ya sözlü ifade vermeyeceksiniz arkadaşlar. Yazılı ifade vermemiz gerekir. E, size idareler işte sözlü vermeniz gerekiyor, öyle bir hakkınız yok derlerse bunların hukuki dayanağı yoktur. Sözlü ifade vermiyoruz, yazılı ifade veriyoruz. E, Hekim Birliği Sendikası'nın e, dilekçeler kısmında e, ve savunmalar kısmında iş bırakmayla alakalı bir savunma isteniyorsa e, sendikamız hukuk müşavirliği tarafından hazırlanan e, dilekçeler ve savunma örneklerini muhakkak alıp onların üzerinden gitmekte fayda var. Ayrıca yine dediğim gibi silsile şeklinde kurum, ilçe, il temsilcilerimize muhakkak bu durumu bildirin. Hekim Birliği Sendikası'nın e, telefon uygulamaları ve web sitesinden hukuk destek butonu oluşturarak profesyonel destek isteyin bizlerden. Ve e, yasal savunmanızı yazılı şekilde gerekiyorsa ek evraklarla yapmakta fayda var. E, disiplin süreçleri sonrası tarafınıza bir cevap gelmesi gerekir. Bu cevap geldikten sonra da bazı süreler var. Herhangi bir disiplin cezası verilmemişse bir şey yapmaya gerek yok. Ancak bir disiplin cezası verilmişse İl Disiplin Kurulu'na yedi gün içinde itiraz edilmesi gerekir. Yine silsile yoluyla muhakkak sendikamıza ulaşın. Bunların aşamalarını ben size ayrıntılı olarak tekrar video ile anlatacağım. Ee, şimdi hepinize saygılarımı sunuyorum. Ee, ön bilgilendirme yaptım. Korkacak bir şey yok. Kendimizden eminiz. Biz hukuka aykırı hiçbir şey yapmadık. Ee, Türkiye'nin en büyük hekim sendikası olan şu anda yirmi altı bin beş yüz e, üyesi sistemde görünen sendika, Hekim Birliği Sendikası yedi yirmi dört avukat desteğiyle her zaman yanınızdadır. Ee, başta Genel Başkanım Hatice Çerçi olmak üzere tüm yönetim kurulu üyelerimizin selamlarını sizlere iletiyorum, saygılarımı arz ediyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.